Değerli dostlar, bugün 24 Haziran 2015 Çarşamba. Bir Gelin Yüzleşelim programına daha hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün sizlere anlatacağım konunun başlığı uydurma hadislerle Müslüman halkımızı uyutanlar. Uydurma hadislerle Müslüman halkımızı uyutanlar. Değerli dostlar, hadislerin belgesi yoktur. Günümüzde anlatılan, konuşulan, kaynak olarak gösterilen hadislerin hiçbirisinin belgesi yoktur. Belge yoksa tarih yoktur. Tarih belgelerle yazılır. Belgeler yoksa anlatılanlar masaldır, efsanedir, rivayettir, hikâyedir, dedikodudur. Kısacası eğer belge yoksa anlatılanların tümü uydurmadır. Bu nedenle belgeleri olmayan hadislerin tümü de uydurmadır. Peki hadislerin ne tür belgeleri olmalıydı? Hadislerin yazılı belgeleri olmalıydı. Biliyorsunuz hadis, Hazreti Muhammed'in söylediği sözler olarak anılır. İslam peygamberi Hazreti Muhammed'e sözleri olduğu iddia edilen hadislerin günümüze kadar gelen yazılı belgeleri olmalıydı. Peki hadislerin bugüne kadar gelen, kalan yazılı belgeleri bulunabilir miydi? Yani hadislerin yazılı belgeleri olabilir miydi? Şöyle denilebilir. Hazreti Muhammed 670 yılında doğdu. 610 yılında peygamber oldu. 632 yılında öldü. 610, 662, 632, 610, 632 yılları arasında eğer varsa yazılmış olan belgeler günümüze kadar gelebilir miydi? Yani bu soru sorulabilir. Hadislerin peygamber zamanında belki de yazılı belgeleri vardı ama o zamandan bu zamana kadar bu yazılı belgeler gelmiş olabilir miydi diye soruyorlar, sorabilirler. Cevabımız şudur. Birinci örnek Sümerlerdir. Sümerler İsa'dan önce 4000 ile 2000 yılları arasında yaşamışlardır. Yazıyı bulan Sümerlerdir. Yazı Sümerlerle başlar. Sümerler astronomide, fizikte, kimyada, matematikte çok ileri gitmişler ve bütün buluşlarını da yazıya dökmüşlerdir. Değerli dostlar, Sümerler tüm eserlerini çivi yazıları denilen kil tabletler üzerine yazdılar. Çivi yazısı ile kil tabletler üzerine yazdılar. İşte bu tabletler günümüze kadar geldi.
Sümerlerden kalan tabletlerin sayısı yarım milyonu geçmektedir. Bunlardan 74 bini İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde bulunmaktadır. Geri kalan da Amerika ve Avrupa'daki üniversitelerde ve müzelerde bulunmaktadır. Sümer tabletlerini okuyana, okuyabilene Sümerolog deniliyor. Dünyanın en ünlü Sümerologu, yani bu tabletleri okuyan Profesör Kramer'dir. Bizim de Doktor Muazzez İlmiye Çığ'ımız vardır. O da dünyanın ünlü Sümerologlardan biridir. O da Sümer yazılarını okuyan dünyanın ünlü Sümerologlarından biridir. Şimdi tekrar başa dönelim ve aynı soruyu bir daha soralım. Günümüzden 4000 yıl önce yaşamış Sümer tabletleri bugüne kadar gelmiş. Peki neden bundan 1400 yıl önce yaşamış İslam peygamberin sözleri olduğu iddia edilen hadisler bugüne kadar gelmemiş? Tekrar edelim. Bundan 4000 yıl önce yaşamış. Yani Hazreti Muhammed'in döneminden en az 2500 yıl önce yaşamış Sümerlerden günümüze kadar yazılı belgeler gelmiş. Çivi yazısıyla yazılmış tabletler gelmiş. Peki Hazreti Muhammed'in döneminde eğer yazılı idiyse hadisler, belgeleri var idiyse niçin bugüne kadar gelmemiş? Değerli dostlar, bu sorunun mantıklı cevabı şudur. Hadislerin yazılı belgeleri yoktu da ondan. Yok olan şey de bugüne kadar gelemezdi. Yani Hazreti Muhammed'in döneminde Hazreti Muhammed'in söylediği sözler, hadisler olduğu iddia edilen hadisler yazılmamıştır. Böyle bir yazılı belge yoktur. Hem Hazreti Muhammed'in döneminde yoktur, hem de Hazreti Muhammed'in döneminden sonra Müslümanların başına geçen dört halife vardır. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Bunların döneminden kalma da hadis yoktur. Onların döneminde de yazılabilirdi, onların döneminde de yazılmamıştır. Öyleyse hadislerin yazılı belgesi yoktur. Değerli dostlar, hadiste Ramazan ayı nedeniyle ikinci bir örnek verelim. Yani eğer hadis denilen sözler gerçekten peygamberin sözleri olsaydı ve onlar da yazılmış olsaydı bugüne kadar gelirdi sözümüzün ikinci örneğini verelim. Ramazan ayı nedeniyle İstanbul Fatih Camii'nde Hazreti Muhammed'in hırkası, Hırkayı Şerif ziyaretçilere gösterilmektedir. Şu mantığı yürütebiliriz, öyle değil mi? Eğer madem ki Hazreti Muhammed'in hırkası günümüze kadar gelmiş, günümüze kadar saklanabilmiş, neden Hazreti Muhammed'in sözlerinin yani hadislerinin yazılı bir belgesi günümüze kadar gelmemiş? Cevap çok açık ve nettir. Hazreti Muhammed zamanında hadisler yazılmamıştır. Hazreti Muhammed zamanından sonra da yazılmamıştır. Hadislerin belgesi yoktur.
Olmayan bir şey de günümüze kadar gelmemiştir. Peki bu hadisleri kimler uydurmuştur? En ünlü hadis uyduranların başında Buhari gelmektedir. Diğerleri Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, Ebu Hureyre, İmam Gazali, Hanbel, bütün bunlar oturmuşlar, hadis uydurmuşlardır. 2 milyona kadar hadis uyduranlar vardır. Bunları ben Gelin Yüzleşelim adlı kitabımda belgeleriyle ve ayrıntılarıyla yazdım. Şimdi değerli dostlar, size bu ünlü hadis uydurucularından ve İslam dünyasında adı çok ünlü İmam-ı Gazali'nin bir hadisini okuyacağım. Onun bize aktardığı, söylediği, Hazreti Muhammed'e mal ettiği hadisi okuyacağım. Ama isterseniz onu okumadan önce İmam-ı Gazali'yi kısaca tanıyalım. Hazreti Muhammed'in ölümünden 426 yıl sonra 1058 yılında Horasan'da doğmuş. Akla ve felsefeye karşı, bilim adamlarına karşı İbn Sina'ya, Farabi'ye söylemedik sözler bırakmamıştır. Yunanlı filozoflara, Aristo'ya, Sokrat'a da hakarete varan sözler söylemiş bir ilim, İslam alimidir İmam Gazali. İmam Gazali, şimdi bakın Hazreti Muhammed'den ölümünden 426 yıl sonra doğuyor ve ondan sonra tutuyor Kutsi Hadisler adlı bir kitap yazıyor ve bu kitabında da 40 tane hadis var. İşte bu kutsi, yani kutsal hadisler dediği hadislerden birini şimdi sizlere okuyacağım. İmam-ı Gazali'nin, yani hadis kitabı yazan, hadis uyduran, İslam dünyasında da İslam'ın en büyük alimlerinden biri olarak gösterilip satılmaya çalışılan İmam-ı Gazali'nin hadisini okuyorum. Bu hadiste önce bir cehennem tanımı yapıyor. Tabii tekrarlayalım. Hadis bunlara göre, hadis Hazreti Muhammed'in sözleri. Güya Hazreti Muhammed cehennemin tanımını şöyle yapmış. Ey insanlar! Sizler nasıl oluyor da Allah'a isyan ediyorsunuz? Oysa siz daha güneşin verdiği hararete feryat ediyorsunuz. Cehennemin ateşine nasıl dayanacaksınız? O cehennemin, şimdi sıkı durun, rakamlar geliyor. Şimdi o cehennemin 7 tabakası vardır. İçindeki ateşin harareti birbirini yer. Her bir tabakasında 70.000 ayrı ateş bölümü vardır. Her bölümde 70.000 bina vardır. Her binada 70.000 ev vardır. Her evde 70.000 kuyu vardır.
Her kuyuda ateşten 70.000 tabut ve her tabutun ateşten içinde 70.000 akrep vardır. Tabutların her birinin üstünde 70.000 adet zakkum vardır. Bu ağaçların her birinin altında ateşten 70.000 görevli ve her bir görevlinin emrinde ateşten 70.000 melek ile ateşten 70.000 koca yılan bulunmaktadır. Bu ateşten yılanların boyu 70.000 ziradır, bir ölçü. Her bir yılanın karnında öldürücü zehirden, siyah zehirden bir deniz bulunmaktadır. Her bir akrebin 1000 tane kuyruğu vardır. Kuyruklardan her bir tanesinin boyu 70.000 ziradır. Kuyruklarda 70'er bin öldürücü zehir bulunur. Bu İmam-ı Gazali'nin Hazreti Muhammed'e mal ettiği hadislerden biri. Görüyor musunuz? Sanki cehenneme gidip gelinmiş, rakamlar, sayılar vererek korkunç bir tablo. Şimdi İmam-ı Gazali'nin cehennem tanımını veren hadisi. Gene bu hadis de İmam-ı Gazali'ye göre Hazreti Muhammed söylemiş. Bakın, cennetin tanımı. Ey insanlar! Fani bir dünyaya ve sonu olan bir hayata nasıl rağbet ediyorsunuz? Hiç şüphesiz itaat edenler 8 kapısından cennete girerler. Şimdi cennetin tarifi başlıyor. 8 kapısı varmış. Her bir cennette 70.000 bahçe bulunmaktadır. Bu bahçelerden her birinde de yakuttan yapılmış 70.000 köşk vardır. Bu köşklerde ise zümrütten 70.000 ev, 70.000 ev ve bu evlerin her birinde kırmızı altından yapılmış 70.000 oda. Bu odalardan her birinde beyaz gümüşten 70.000 asma kat vardır ki bu asma katların her birinde 70.000 siyah renkli sofra bulunmaktadır. Bu sofralardan her birinde mücevherden yapılmış 70.000 tabak ve her tabakta 70.000 çeşit yemek vardır. Her bir asma katta kırmızı altından 70.000 yatak. Bunların her birinde 70.000 ipek, kalın ve ince atlastan yapılmış 70.000 döşek vardır. Yine yatakların her birinin yakınında içinden hayat suyu, süt, şarap ve balın aktığı 70.000 nehir vardır. Bu nehirlerin her birinin ortasında 70.000 çeşit meyve bulunmaktadır. Her bir evde 70.000 erguvandan çadır Ve her bir döşekte beyaz tenli gözde huriler bulunmaktadır. Bu hurilerin her birinin elinin altında henüz ergenliğe adım atmamış saklı ve cevherler misali 70.000 hizmetkar kız vardır. Her bir köşkün tepesinde 70.000 kubbe. Her bir kubbede de kimsenin gözünün görmediği, kulağının işitmediği ve hiçbir beşerin, insanın yani, hayal dahi edemeyeceği güzellikte Rahman tarafından verilmiş 70.000 hediye bulunmaktadır. Cennetlikler cennette ölmez, yaşlanmaz ve üzülmezler. Oruç tutmaz, namaz kılmaz ve hastalanmazlar. Onların küçük veya büyük abdeste çıkmak gibi ihtiyaçları olamaz. Değerli dostlar, bu İslam dünyasının çok saydığı, çok yücelttiği hadisler, büyük hadisçi diye bilinen İmam-ı Gazali'nin hadisi. Bu saçmalıkları, bu abuk subuk lafları güya Hazreti Muhammed söylemiş. Bakın İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy bu hadis uyduranlar hakkında ne diyor? İki dizisi var. Nebiye at bile binlerce herze uydurdun. Yıktın da dini mübini, yeni bir din kurdun. Bugünün Türkçesiyle okursak Mehmet Akif Ersoy'u şöyle. Peygambere mal ederek binlerce saçma sapan söz uydurdun. İslam dinini yıktın da yeni bir din kurdun. Peygambere mal ederek binlerce saçma sapan söz uydurdun. İslam dinini yıktın da yeni bir din kurdun. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşımızın şairi, hadis uyduranlara böyle sesleniyor, böyle kınıyor, böyle lanetliyor. Değerli dostlar, Ramazan ayı nedeniyle televizyon kanallarında dini programlar sıklaştı. Bu programlara çıkan şu kişiler uydurma hadisler anlatarak Müslüman halkımızı uyutmaktadırlar. Kimdir bunlar? Profesör Doktor Mustafa Karataş, Show TV, Profesör Doktor NİHAT HATİPOĞLU, ATV, Profesör Doktor Mehmet Yaşar Kandemir, Dost TV, Profesör Doktor Cevat Akşit, TV5, Yardımcı Doçent Doktor Halil İbrahim Kutlay, Dost TV, Avukat ÖMER TUĞRUL İNANÇER, TRT. Bakın, bu hadis uydurucusu ve uydurma hadislerle halkımızı televizyonda uyutan Avukat Ömer Tuğrul İnançer'i kısaca tanıyalım. İstanbul Cerrahi Tarikatı Şeyhi. Değerli dostlar, İslam'da tarikat yoktur. Hz. Muhammed döneminde de tarikat yoktu. Ondan sonra gelen dört halife döneminde de tarikat yoktu. Ticaret yapmak için bir sermaye, ana para gereklidir. Az paranız olursa küçük ticaret, büyük paranız olursa büyük ticaret yaparsınız. Hiç paranız olmadan yapılan ticaretin adı tarikatçılıktır.
Tarikatçıların hepsi uydurma hadislerle, İslam'a, Kur'an'a ait uydurma laflarla halkları uyutmuşlar, onların paralarıyla milyoner, milyarder olmuşlardır. Avukat ÖMER TUĞRUL İNANÇER de işte böyle bir tarikatın, İstanbul Cerrahi Tarikatı'nın şeyi. Kadınların çalışmasına karşı olan, özgür kadınların yüzüne tüküren bir din adamı. İşte böyle yapıda birisi de televizyon kanalında, özellikle TRT'de çok sık çıkmakta ve uydurma hadislerle kadınlarımıza hakaret ederek, aslında Müslümanların çoğuna da hakaret ederek laflar anlatmakta, bir sürü zırva anlatmakta ve küpünü doldurmaktadır. Diğer bir televizyonda konuşanlardan Müftü Yardımcısı YUSUF KAVAKLI. Bu da televizyonda çıkıyor. Bunun en son uydurduğu, görüntülü olarak uydurduğu, yattı böyle kameranın önüne. Hazreti Muhammed sağ tarafına yatar, sağ elini de başının altına koyarmış. Sanki peygamberin zamanında video kaset vardı, fotoğraf makinesi vardı, film makinesi vardı. O zaman film çekilmiş, o kaset bugüne kadar gelmiş. Bu müftü yardımcısı YUSUF KAVAKLI da o kaseti izleyip Hazreti Muhammed'in hangi tarafına nasıl yattığını görmüş, onu bize anlatıyor. Tamamıyla uydurma, tamamıyla yalan, tamamıyla abuk subuk laflar. Ve son olarak Habertürk'te çok sık çıkan, başka televizyon kanallarında da çıkan cübbeli sarıklı sirk soytarısı AHMET Hoca var. Aslında ona soytarı derken sirk soytarılarından özür diliyorum. Bu AHMET Hoca denilen sirk soytarısı uydurduğu hadislerle Allah'a, Kur'an'a ve peygambere hakaret eden bir din adamıdır. Değerli dostlar, şimdi soruyorum. İslam dinini yıkmak amacıyla uydurulmuş hadisleri her akşam televizyon kanallarında anlatan bu kişilere Müslüman halkımız neden ayaklanmıyor? Neden din elden gidiyor diye cuma namazı çıkışlarında gösteri yapmıyor? Önceleri yaparlardı başka konularda. Neden şimdi din elden gidiyor? Uydurma dini kurmaya çalışıyorlar, uydurma hadisi anlatıyorlar. Bu adamlara protesto ediyoruz. Bu televizyon kanallarını protesto ediyoruz demiyorlar. Neden bu televizyon kanallarını protesto yağmuruna tutmuyorlar? Değerli dostlar, Türkiye'de resmen açılmış 86 İlahiyat Fakültesi bulunmaktadır. Bu fakültede profesör, doçent, doktor unvanıyla unvanlı toplam 1089 öğretim üyesi görev yapmaktadır. Niçin bunların hiç olmazsa bir bölümü, hepsini demiyoruz elbette. İşte bir bölümü televizyonlarda çıkıyorlar, uydurma hadis anlatıyorlar. Ama hiç olmazsa bir bölümü uydurma hadislerle Müslümanların aldatılmasına neden karşı çıkmıyorlar?
Değerli dostlar, din adına söylenmiş yalanları, uydurma hadisleri halkımızın beyninden temizlemedikçe aydınlığa çıkmamız çok güç olacaktır. Saygılarımla.